<laughs> Tamam bozmayın. Bozmayın, çekiyorum. Ha şöyle alacağım.
Video çekiyor ya. Anıl Sitare beni doğuruyor şu an, hadi.
Benim arkamdan
Şu anda bayağı story'deyiz arkadaşlar. Evet, harikasınız. Süper bir fotoğraf oldu. Gerçekten fotoğrafı.
Arkadaşlar o zaman çözelim.
Bir çıkışın. Ben size yardımcı olayım. Ben size...
Mümkün değil.
<laughs> Dur.
Ben varım. En üstte ben varım. Ay aşkım Allah.
Bunu da al. Önce şunu al. Dur.
Allah'ım.
Ben... Bana...
Gel.
Bence onları... Bence bırakın öyle
Bir otel odasında.
Arkadaşlar olmayacak gibi. Lan! Ben geliyorum işte gel.
Dur, dur öyle denmez. Yürü.
Gel buraya. Evet.
Yeniden doğdum.
Resmen ana rahminden doğum gibi oldu.
Kazanmak kirlidir. Kaybedelim, insan kalırız.
Kırılmış boğazım. Nenem pekmez kaynatır.
Dedem... Boş verin dedemi. Benden sana
Bir akıl.
Aklın varsa tek takıl. Ya da neyse ya.
Kırılmış boğazım bekliyorlar. Kırılmış.